Feci yersin. Öyle bir tokata çarpılırsın ki. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, çarşamba günü kan aldırmayın. O gün bir saat var, kanınız durmayabilir, ölümünüze sebebiyet. Şimdi muhaddis, hadis alimlerinden biri çok araştırmacı, biliyor musun? Çarşamba günü de kan aldıracak bir ortam olmuş. Sağlık için falan alın, sünnettir, biz zaten aldırıyoruz. Ya dedi, bu çarşamba günü kan aldırmayın diye de bir hadis var ama diyor. Kendi de büyük alim, muhaddis, biliyor musun? Yalnız bu hadis sahih değil. Yani aldırsak ne olur acaba? Bir kan aldırdı ki kan durmuyor. Bu kadar uğraştılar, ölecekti az daha. Neticede işte ecel gelmemiş. Kan durdu vesaire. Ama çok büyük alim, eski alimleri konuşuyoruz yani. Yüzlerce sene evvel. O gece Resulullah'ı rüyada gördü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, sen benim çarşamba günü kan aldırmaktan nehyimi duymamış mıydın? Duymuştum ya Resulallah ben, fakat o hadis bana göre tam sahih değildi kaynaklar açısından. Onun için ben onu biraz amel etmedim ondan. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, benden sana gelen bir rivayet hususunda ihtiyatlı davranmalı değil miydi? Bu sana kainatın efendisinden geliyor bu rivayet ya. Sen bunu gazetede yazan haberle bir tutabilir misin ya? Değişik rivayet Feyzül Kadir'de İmam Münavi naklediyor. Ulemadan biri, çarşamba günü tırnak kesmeyin. Çarşamba günü tırnak kesene baras hastalığı, yani alaca hastalığı var ya, deri hastalığı, böyle renk renk olur deri, vurabilir. Bu hadis-i şerif var. Yine muhaddis, hadis alimleri biraz bu işte şeydirler yani. Hadis alimi diye diyor ki bu hadis çok sahih değil, şu değil, bu değil derken tırnağını kesti. Baras hastalığı oldu. Bütün eller gitti. Ama bunları Resulullah sevdiği için hemen rüyalarına giriyor. Çünkü büyük alimler. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, benim yasağımı duymadın mı? Ya Resulullah, hadisin yani derecesi çok kuvvetli değil gibi. Elem yekfike en tesma. Benden gelen bir rivayeti işitmen yetmez miydi? Yine de Resulullah acıdı ona. Mübarek elini sürdü. Rüyadan uyandı. Bütün hastalığı geçmiş. Elhamdülillah tabi.